Atlar hazır. Start verildi. Grup bir mücadele Yavuz Sultan Selim koşusu başladı sayın yarışseverler. Rakiplerinden üç boy sonra başladı beş numarada Denso. Süratli başladı koşu. Ortada yedi numarada King Berkay, dışında on bir numarada Mirbey. Önde oldukça süratli bu ikisi. Dıştaki on bir numarada Mirbey rakibinden şimdi az farkla kurtuldu ancak King Berkay de mücadeleyi bırakmadı. on boy kadar gerilerinde üç numarada Captain Fantastic onları takip ediyor. Bunun iki boy kadar gerisinde bariyer dibinde altı numarada Hakna var. Hemen dışında on numarada Time to Shine geldi. iki boy gerisinde ortada dört numarada Compiler var. Bunun iki boy gerisinde bariyer dibine yakın sekiz numarada Make a Fire izliyorum hemen dışlarında. iki numarada Baba Dallas var. iki boy kadar gerilerinde ortada bir numarada Asian Final, iki boy gerisinde dokuz numarada Oğlum Doruk, daha sonra beş numarada Denso şeklinde atlar virajı dönüyor. on bir numarada Mirbey virajı bir buçuk boyluk farkla önde döndü. yedi numarada King Berkay takipte. Bunların hemen dışından on numarada Time to Shine de oldukça etkili geldi en iç kulvara. sekiz numarada Make a Fire da aldı en dıştan da Haklı'nın ataklarıyla Safkanlar son iki doğru yaklaşıyor ortadan da bir numarada Asian Final kendini gösterdi. Son yüz metreye doğru dıştaki on numarada Time to Shine ve içinde bir numarada Asian Final mücadelesi var. bir numaralı Asian Final arayı açıyor. Fark üç boy oluyor. Asian Final grup bir mücadeleyi kazanıyor. on numaralı Time to Shine ikinci oldu. Üçüncülük için beş numaralı Denso, dokuz numaralı Oğlum Doruk fotoya beraber giren safkanlar oldular. Grup bir mücadele Yavuz Sultan Selim koşusunun galibi Halis Karataş'ta start alan bir numaralı Asian Final.